Parçada numaralanmış cümlelerin hangilerinde edat vardır? Bizim sıklıkla kullandığımız edatlarımız şunlardır. Gibi, üzere, için, ile, mi, denli, değil. Ayrıca yönelme hali ekiyle kalıplaşmış edatlarımız var. E göre, e karşı, e doğru, e dek, e kadar, e rağmen, e değin, e dair. Ayrılma hali ekiyle kalıplaşmış edatlarımız var. Den dolayı, den ötürü, den başka, den önce, den sonra, den beri, den itibaren. Şimdi parçadaki cümlelere baktığımızda 3. cümlede üzere edatının kullanıldığını görüyoruz. Bu edat cümleye amaç anlamı katmıştır. 4. cümlede de e dair edatının kullanıldığını görüyoruz. Bu edat da cümleye ile ilgili anlamını katmıştır. Ancak diğer cümlelerde edat türünde bir ifade yoktur. Dolayısıyla bizim cevabımız 3 ve 4 yani C seçeneği olur arkadaşlar.